Bir anlatır mısınız? Karantina günleri nasıl geçiyor orada?
Evet, tabii apartman dairesinde yaşayıp yiyecek ekmeği olmayan insanlara göre lüks koşullar sayılır bizimkileri. Yiyeceğimiz var, ailemiz bir arada, burada birlikte yaşıyoruz şimdi. Oğlum çalışıyor internet üzerinden.
Hı hı.
Alışkanlıklarımızın bazılarını değiştirdik, bazılarını devam ettiriyoruz. Örneğin sabah 7-7.30 gibi kalkıyorduk, yine aynı kalkıyoruz. Bunu hiç değiştirmedik.
Güzel. Güzel.
Ama ekmek almıyoruz, ekmeği kendimiz yapıyoruz. Eşim yapıyor ekmeği. Eski usule döndük. Annemden ekşi maya aldık, un aldık. Eşim evde ekmek yapıyor. Örneğin bugün milletin karşısına çıkacağım diye kravat taksam evde kravat takılmaz. Ama beyaz gömlek.
Ama şık olmuşsunuz. Beyaz gömlek kravatsız şık olmuş.
Bugün beyaz gömlek giydim ama normalde giymiyorum. Daha az ütü gerektiren ya da hiç ütü gerektirmeyen şeyler giyiyoruz.
Rahat rahat istiyorsunuz.
Böyle yaşıyor. Hayatımızdaki bazı şeyleri değiştirdik, bazı şeyleri değiştirmedik. Uyum sağlamaya çalışıyoruz. Bugün tam 20 gün oldu buradayız. Dikkat etmeye çalışıyoruz. Okuyoruz. Hayvanları, sokak hayvanlarını besliyoruz. Hayvanlar, insanlar sokakta olmadığı için aç kaldılar. Onları besliyoruz. Ve bilim insanlarının bir an önce bunun çaresini, aşısını bulmalarını dört gözle bekliyoruz.
Ülkü Hanım, tabii sizin eşiniz, kıymetli eşiniz bizim oralardan. Ben Kütahyalıyım, Kütahyalıyım ama Balıkesirli. Oralarda ekmek yapmayı bilir herkes, değil mi?
Evet.
Nasıl ekmek yap? Ha?
Rahmetli babası, kayınpederim fırıncıydı zaten. O konudan şanslıyım.
Evet. Bir de torunlar yanınızda. O da işin tatlı tarafı.
Evet, bir torunumuz var. Torun da yanımızda. Onunla çok güzel vakit geçiyor. Belki de bizim <clears throat> çocukla bu kadar zaman geçirme şansımız hiç olmayacaktı. İyi tarafından bakıyoruz. Torunla bu kadar uzun süre geçirdik diye kendimizi mutlu ediyoruz.